Herkese merhaba, ben Ayhan. Bugün Cuppon Smart'ın hareket sensörünün incelemesini gerçekleştireceğiz. Bu hareket sensörlerinin gerçekten geniş bir kullanım alanı var. Hem gelişmiş bir hareket algılayıcı sensör olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda evde olmadığınız zaman kullanabileceğiniz bir güvenlik sistemi. Yani siz evde yokken bir hareket algıladığında size bildirim gönderebiliyor. Ve aynı şekilde evcil hayvan kontrolü yapmanızı da sağlayabilen bir cihaz aslında bu. 6 metreye kadar olan hareketleri algılayabiliyor bu cihaz. Nerede olursanız olun akıllı cep telefonunuz ya da tabletinize gelen uyarı bildirimiyle olası güvenlik tehlikesine neden olabilecek durumlardan haberdar olmanızı sağlar bu ürün. Kurulumu da gerçekten çok kolay. Bir gateway ünitesine gerek kalmadan bir kurulum yapabiliyorsunuz. Çünkü bu ürün Wi-Fi özellikli. Yani modeminize doğrudan bağlayabilirsiniz. Kablosuz tasarımı, esnek yerleştirme seçenekleri sunuyor. Yani bunu herhangi bir kabloya, elektriğe bağlamadığımız için her yere koyabiliyoruz. Kullanım kolaylığı açısından güzel. Tabii pille çalışan bir ürün ama gerçekten uzun bir kullanım ömrü size sunuyor. Bir yıla kadar kesintisiz çalışma sağlayabiliyor. Çünkü sadece hareket algıladığında bildirim gönderiyor. O yüzden Wi-Fi olmasına rağmen gerçekten uzun bir kullanım ömrü var. Yaklaşık bir yılda pilini değiştiriyorsunuz. Pil bitmeye yakında zaten sizi uyarıyor. Siz de pil durumunu uygulama üzerinden anlık olarak görebiliyorsunuz. Tabii bu ürünü tek başına kullanmaktansa diğer ürünlerle birlikte entegre ederek çok daha geniş bir kullanım alanı sağlayabilirsiniz kendinize. Mesela ne gibi? Bir hareket algıladığında bunu bir alarm sistemine dönüştürebilirsiniz. Evinizde Cuppon Smart markasının sireni de mevcut ise hareket algıladığında siren çal ve aynı zamanda bana bildirim gönder gibi senaryolar kurabilirsiniz. Bu da siz evde olmasanız bile evinizle ilgili güvenlik aksiyonları almanızı sağlar. Tabi sadece güvenlik amaçlı değil, mesela hareket gördüğünde ışıkları kapat veya hareket gördüğünde müzik çal gibi senaryolarda kullanabilirsiniz. Örneğin bir akıllı prizinizin ucuna bağlı bir lambaderiniz varsa hareket gördüğünde ışıkları aç ve hareket görmediğinde de ışıkları kapat gibi senaryolarda bu ürünü kullanmak mümkün. Kurulumu da tüm Cuppon Smart ürünlerinde olduğu gibi gerçekten basit. Cuppon Smart uygulamasını açıyorum. Sağ üstteki artı butonuna tıklıyorum. Burada hareket sensörü veya pır dedektörünü bulmam gerekiyor. Pır Wi-Fi olan seçeneği seçip ilerliyorum. Wi-Fi bilgilerimi girip tekrar ileri diyorum. Ve bana burada üzerindeki ışık yanıp sönüyor mu diye soruyor. Normalde pilin önündeki sticker'ı çıkardığınızda zaten otomatik olarak eşleşme moduna geçiyor. Ama eşleşme moduna geçmiyorsa da burada fiziki bir tuş var. Bu tuşa yaklaşık 5 saniye kadar basılı tuttuğunuzda cihazın üzerindeki ışık yanıp sönmeye başlayacaktır. Üzerindeki ışık bu şekilde hızlı hızlı yanıp sönmesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde yanıp söndüğünü gördüğünüzde tekrar ileri butonuna basıyoruz ve ürünümüzün eklenmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ürünümüz hızlı bir şekilde eklendi. Ben bu cihazı giriş kapımızın önüne koyacağım. O yüzden giriş kapısı diye isimlendirdim ve tamamlandı dedim. Gördüğünüz gibi buraya cihazım geldi. Şimdi arka kapağını da kapatayım. Artık bundan sonra burada hareketleri görebiliyorum. Burada sol taraftaki zil butonuna bastığım zaman bu hareket sensörünün hangi sıklıkta hareket algıladığını görebiliyorum. Burada an be an kaydetmiş durumda. Yani daha önceki hareketleri de yine buradan takip edebilirsiniz. Buradan notice yazan kısımdan bildirim ayarlarını kontrol edebilirsiniz. Veya sağ taraftaki battery simgesinden de ürünün ne kadar şarjı kaldığını görebilirsiniz. Bu videomuzda Cuppon Smart markasının hareket sensörünü inceledik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.